Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Bugün sizlerle Zula Mobile'de yepyeni bir video ve yepyeni bir güncelleme incelemesiyle karşınızdayım. Beyler V on yedi geldi, o mükemmel güncelleme geldi diyeceğim ama o kadar da mükemmel değil şimdi. Çok da bir şey aramayın, yeni herhangi bir şey gelmemiş, şunu önceden söyleyeyim. Bu arada e, oyuna girdik. Hemencecik bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Like atan elleriniz dert görmesin beyler. Şimdiden teşekkür ediyorum like atan herkese. Her neyse, güncellemenin içeriğine geçelim beyler. Öncelikle o çok hani dert ettiğimiz arkadaşlık listesi bug'ı düzelmiş beyler. Evet. Yanlış duymadınız. Arkadaşlık listesi bug'ı düzeldi. Ee, ikinci olarak beyler. Ee, şöyle gördüğünüz gibi eşleşme sistemi düzeltildi. Mükemmel bir şey oldu ya. Eşleşme sisteminin düzelmesi çok iyi cidden. Oyunun artık daha çok oynanacağından o kadar eminim ki. Yani bu cidden işimize yaradı artık. Denk rakiplerle eşleşeceğiz. Yani gayet güzel bir şey. Buna ben bayağı sevindim. Arada el kalk yapıyor. T R Kartal bizi izliyorsa buradan selamlarımı yolluyorum. Büyük ihtimalle takipçimiz. Bir dakika lan. Beyler bu arada kulaklığı değiştirdim. Bir tık kötü ses kaçıyorum ama. Yani alışamadım bu kulaklığa. Şunu yersin. Yedin bile.
Bombacı.
Aferin. Bir tane daha var ama. Bir dakika beyler. Onu indireceğiz.
Tek başınasın.
bir ve üçüz şu an. Bir tane uzun var, geliyor yakın.
İki kişi.
Güzel. Bir telsiz atma artık. Bir tane daha uzun var. Sıkıyor boş boş şu anda. Yeri B'ye bombayı kurdu. Üstüme geliyor.
Bomba kuruldu. Üç kişi.
Güzel.
Bir kişi kaldı.
Kulaklığım yeni olduğu için beyler cidden ses kasamıyorum o kadar fazla ama şu an elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kapıdan mı kesiyor? Oğlum bayağı yedi de. Şimdi nerede abi? Tünelde. Lan eğim tutamadım. Bombayı çözelim gibi yapalım.
Çözdük mü? Lan be, çözüyorduk bu arada.
Gladio kazandı.
Ya dönersek çözemeyecektik beyler. Vururduk ama çözemezdik. E, mermimiz de bir tık azdı. O yüzden dolayı hani pek de sıkıntıya sokmayayım kendimi dedim. Ama neyse, tamam, güzel. Gayet güzel. Bu arada optimizasyon sorunu da bir tık düzeltilmiş gibi. Gelin bakalım. iki ya da üç kişi var burada. Şöyle şu bombamı biri ölür büyük ihtimalle. Ölmediniz mi? Başlamıyorsunuz ama. İyi, bombamı ölmezseniz. Mermilerimi ölürsünüz. Var mı burada başka? Bir tane daha var, geldi.
İki kişi.
Güzel.
Bir kişi kaldı.
Diğeri de otoparkta herhalde. Aynen otoparkta.
Zula kazandı.
Helal kartal sana da. Beyler varda videomuza like atmadıysanız atarsanız çok çok mutlu olurum ve açıklamada Discord adresimiz bulunmakta. Discord adresimize de gelmeyi ihmal etmeyin. Güncelleme gayet güzel olmuş bu arada. Ben beğendim açıkçası. Güzel bomba değil. Bakın şimdi beyler, size bir bomba taktiği öğreteyim. Adam double door içine geliyor ya mesela. Sesini alıyorsunuz. Şöyle atıyorsunuz üstten bombayı. Ama neden ölmedin ya? Hasar aldı da ölmedi. Geri döndü ya, kapının orada. Abi bir dakika. Oğlum short başına mı geçti o? Abi ya ne güzel bombamı yemişti.
Bomba kuruldu.
Lan be ya. Güzel bir taktik ama işte adamlar nereye kurdu bu arada bombayı? B'ye kurmuşlar. Bakalım neredeler? Şu yanımız var.
Tek başınasın. Bir kişi kaldı.
O da şurada.
İki kişi.
Güzel.
Lider katili.
Bombayı da çözdük.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Cidden gayet güzel olmuş. Hani daha çekişmeli maçlar olacak eşleştirme sisteminin düzelmesiyle. Aşırı iyi oldu ya. Ben gayet beğendim güncellemeyi. Ve beyler fark ettiniz mi? Şu günlerde hani iki ayda kaç tane güncelleme geldi. Önceden altı ay beklerdik bir güncellemenin gelmesini. Uzun en az iki. Bir dakika. İçeri girdi Double Door'un, ölecek. Ölmedin mi? Oğlum. Şimdi girdi lan. Ama çok fazla kişiler. Oğlum dur ya, ben bu kulaklıkla beyler o kadar çok ses kasamıyorum dediğim gibi. Ama içeride olduklarına eminim. Bak burada biri. Yani kapının oradan çıktı burada. O kadar iyi ses kasamıyorum. Yeni kulaklık olduğu için beyler bir tık daha kötü. Biri otoparkta.
Gördük abi onu. Ama oradan vurmak aşırı zor.
Bir kişi kaldı.
Çok iyisin Apo. Bu arada Apo varmış lan takımda. Apo'ya da selam buradan eğer izliyorsa.
Tek başınasın. Zula kazandı.
Güzel bir şekilde indirdik onu da.
Roller değişiyor.
Bu arada bugün e, ikinci maçım daha ve işten yeni geldim. Bir tık yorgunluk var üstümde. O kadar iyi eğime sahip değilim yani söyleyeyim. iki üç maç atmış olsaydım en azından yani oturtabilirdim de. Helal lan Apo. Apo esporcu helal ya. Mid var bir tane. O bombayı yemezse abi şu bombayı da yemeyecek. Short rushlıyor. Bir dakika. Çok fazla silah sesi var ama. Üstümüzde biri var gibi ama. Aynen burada.
Tam kafadan.
Bizi vuramadı arkadaş.
Lider katili. Bir kişi kaldı.
Oğlum B tarafı öldü mü bizim? Apo oradaymış. Beyler cidden kulaklık hani yeni olduğu için çok da ses kasamıyorum ama.
Zula kazandı.
Apo da aldı onu zaten gayet güzel. Bir yerde şöyle bir Boron iki oynayayım diyeceğim de sizi kör etmek istemiyorum ama gene de oynayacağım ya. Oynamak istiyorsam oynarım kardeşim. Ne olacak yani bir kere de kötü oynayalım ama istediğimizle oynayalım. Ya belki de iyi oynarım. Ne biliyorsunuz ha? Short var yakın. Apo bir dakika. Vuramadım lan. Ben biliyorum işte kör edeceğimi de. Güzel bomba gayet. Şu an kulaklığımın teki gitti bu arada. Heh geldi. Kartal'a mı gidiyorlar bir dakika. Aynen biri Kartal'da biri midde. Apo ölür ona.
Bir kişi kaldı.
Şaka yaptım. Bu da sanki B'deymiş gibi aynen önümüzde.
Zula kazandı.
Apo ben vuracaktım onu her neyse. Evet beyler buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hani bu bir <laughs> kafa da gelip önümde değildi. Her neyse. Biraz daha mı incelesek acaba? Başka bir şeyler değişti mi? Bir bakalım da onlara. Sonrasında videoyu kapatırız. Kapatacaktım normalde ama biraz daha inceleme yapalım beyler.
Maçı kazandın.
Güzel olur. Bakalım başka bir şey değişti mi? Herhangi bir şey yazmamışlar açıklamaya ama belki de fark etmediğimiz değişiklikler olabilir. Şöyle bir markete bakalım ilk başta. Markette herhangi bir şey yok. Eski, yani eski market işte bildiğiniz. Arkadaşlık sisteminin düzelmesi gayet güzel olmuş bu arada. Bayağı istek var. Yani. Dolu işte bayağı.
Ya istekleri onaylamayacağım genellikle de sadece e, şey isteklerini onaylıyorum hani. Tanıdığım kişilerin. yüz altmış yedi kişiyi tanımıyorum tabii ki de. Yani bilmiyorum işte, silerim büyük ihtimalle, sıfırlarım listemi. Çünkü cidden beyler aşırı istek geliyor oyunun içerisinde. Sıkıntı oluyor yani, oyuna bile giremiyorum. Video çekmek için zaten sadece oyuna giriyorum ve hani o video çekeceğim anda bile şurada gelen hani oyun isteği daveti her şeyi alt üst ediyor. Şöyle bir altın silah kasası açalım. Bakalım altın silah kasasından neler çıkacak. Karambit çıksa çok güzel olur. Ha, ama işte biz biliyoruz abi herhangi bir şey çıkmayacağını bile bile açıyoruz. Yani çıkmayacak. Her neyse beyler, buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız çok çok mutlu olurum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizleri.